Merhabalar, bugün tığ işi kurdele örüyorum. Tığ numaram iki. Pembe bir renk aldım, başlıyorum. Bir tane sabitleme zinciri çekerek başlıyorum. elli beş tane zincir çekeceğim. Çok gevşek değil, çok da sıkı değil. Bu şekilde. elli beş tane zincirimi çektim. Şimdi çakma trabzanlar yapmaya başlayacağız. İpimi tığa doladım. Zincirlerin içerisine değil, şöyle hafif çevirip arkasındaki şu noktalara batacağız. Zincirimi çevirdim, ipimi tığa doladım. Son zincirin arkasına değil, bir önceki zincirin arkasındaki bölmeye battım. Üçünü beraber çektiğim çakma trabzan yaptım. İpimi tığıma doladım. Bir sonraki zincirin arkasına batıp üçünü beraber çektiğim çakma trabzan yaptım. İpimi tığıma doladım. Bir sonraki zincirin arkasına battım. Üçünü birlikte çektiğim çakma trabzan yaptım. Bütün zincirlerin arkasındaki bu bölümlere batarak çakma trabzanlar yapacağım. Zincir sonuna kadar bu işlemi yapalım. Çakma trabzanlarımı son zincire kadar yaptım. Şimdi son zincirimdeyim. Bu zincirin arkasına da çakma trabzanımı yaptım. Şimdi bir üst sıraya çıkacağım. İki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doladım. Örgümü ters çevirdim. Buradaki zincirlerin içerisine değil, şu sık iğnenin tepesine değil, şu arkada kalan tek göze batacağım. Bunlara çakma trabzanlar yapacağım. Bu sırada da bu şekilde yapacağız. Buradaki zincir görünümünün kalması için şu arkadaki tek olan göze batıp çakma trabzanlar yapıyorum.
Son sıralara geldim. Buradaki zincirlerimin de arkasına batıyorum. En sonuncusu şu. Şuna da battım. Ve bu sıramı da tamamlamış oldum. İkinci sıramı da tamamladım. Tekrar iki zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. İpimi tığa dolayıp hemen arkada kalan tek göze batıp çakma trabzan yapıyorum. Bu da üçüncü sıram. Toplamda beş sıra olacak. beş sıra bu işlemi tamamlayacağız. Sonra da bitireceğiz. beş sıramı da ördüm. Şimdi beşinci sıramın sonundayım. En son zincirin arkasındakine de çakma trabzanımı yapıp bir zincir çektim ve kestim. Şu ipleri yok edeceğiz. Arkada gizleyip sonra kesebilirsiniz. Ben ikisinin ucunu bağlıyorum sökülmemesi için. Şöyle ortada bir noktaya çekip ikisini. Burada ikisini bağlıyorum.
Bu kurdelemizin ön yüzü olacak. Bu taraf arka yüzü. Yani nasıl anlayacaksınız? Ortadan iki tane zincir sırası gidecek. Şu görüntünün önde olması lazım. İpimden küçük bir pay kesiyorum. Ters yüzünü bana bakacak şekilde koydum masaya. Şöyle katlayıp iki ucunu kurdele şekli veriyorum. Bu şekilde. Ortasından hafif büzüştürüp bu kestiğim ip ile de bağlayacağım. Önce şöyle arkadan, bakın önden ipi koydum. Arkadan bir tane bağlayacağım. Sıktım ama bu sıktıktan sonra bunu artık siz kendiniz düzeltmeniz gerekiyor. Kurdele şeklini alması için kendiniz elinizle istediğiniz gibi şekil vereceksiniz. İyice sıktım. Artık ipimi doluyorum bir iki kere. Diğer ipi de tersine doluyorum. Ve düğüm atacağım. Evet, tığ işi kurdelemiz hazır. Çok kolay bir model. Sadece çakma trabzanlar çekerek beş sıra örüyoruz ve bitiyor. Kurdele şeklini de vermek size kalmış artık. Bu kadar. Ben bunları bir çocuk hırkasının üzerine dikeceğim. Siz ister arkasına klips, çıt çıt toka yapıştırıp toka olarak da kullanabilirsiniz. Hoşça kalın.